Takipçileri, ben Ercan Tekin. Hepinize keyifli bir gün diliyorum efendim. Bugün sizler için 3 maçlık bir kupon hazırladık. 3 maçlık kuponumuzun içeriği Galatasaray Başakşehir, Feyenoord Ajax, Barcelona Real Madrid maçlarından oluşuyor arkadaşlar. Bu 3 maçta kendi liglerinin kupa maçları değerli takipçilerimiz. Dolayısıyla sizler için de 3 maçlık bir kupon hazırladık. Müsaadenizle maçların analizine geçelim. İlk maçımız Galatasaray Başakşehir maçı. 1.42 Galatasaray'ın galibiyet oranı var. 3.69 beraberlik ve 2.13'te pardon özür dilerim 4.48'de Başakşehir'in yenilmezlik oranı var. Arkadaşlar ben 0-2 çifte şans Başakşehir yenilmezi seçtim. Sebebi de şudur. Hatırlarsanız ligde Galatasaray Başakşehir'i 7-0'lık bir skorla mağlup etmişti. Ve o tarihten bu yana Başakşehir tabiri caizse ayar tutmadı. Gent'e özellikle 1-1 deplasmanda 1-1 berabere kaldığı maçta kendi evinde 4-1 yenildi ve UEFA Ligi'ne veda etti. Ardından Fatih Karagümrük'te 2-2 berabere kaldı ve kötü gidişatı en son geçen hafta Ankaragücü karşısında 1-0 yenerek sonlandırdı. Ben bu maçta daha motive, daha Galatasaray'ın oynadığı oyunu kitleyecek bir Başakşehir bekliyorum. Emre Belözoğlu kariyerine mutlaka bir Galatasaray galibiyeti eklemek isteyecektir. En azından ilk maçın telafisi için yenilmeyecektir. Defansif anlayışı kuvvetli bir Başakşehir bekliyorum açıkçası. Dolayısıyla da ben bu maçta 0-2 çifte şans oranını değerli buldum. Ve maçın uzatmaya gideceğini düşünüyorum. Arzu edenler direkt sıfırda verebilirler. Diğer tarafta Galatasaray çok zorlandığı Adana Demir maçını son 10 dakikada bulduğu 2 golle kazanmayı bildi ve şampiyonluk yolunda yoluna devam ediyor. Onlar da sezonu çifte kupayla tamamlamak için mutlaka bu maçta azami gayreti göstereceklerdir ama ben en azından Başakşehir'in 90 dakikayı yenilmeden tamamlayacağını düşünüyorum. Kuponumuzun ikinci maçı Hollanda Kupası maçı Feyenoord Ajax. Hatırlarsanız ligde oynanan maçta Feyenoord Ajax'ı yendi ve şampiyonluk yolunda büyük bir adım attı. Ajax da buna karşılık kupada en azından Feyenoord'u elemek isteyecektir. İki takımın son maçları zaten gollü geçiyor. Son maç, ligde oynanan son maçta Feyenoord Ajax'ı deplasmanda 3-2 mağlup etmişti. Lig maçlarına bakacak olursak Ajax Go Ahead'le deplasmanda 0-0 berabere kalırken Feyenoord Sparta Rotterdam'ı deplasmanda 3-1'lik skorla yendi ve şampiyonluk yolunda yoluna devam ediyor. Ben bu maçın karşı gol var olarak sonuçlanacağını düşünüyorum ve kuponumuza o şekilde de koyduk.
Günün ve bizim bültenimizin, daha doğrusu bizim bültenimizin son maçı Barcelona Real Madrid maçı. Barcelona son dönemde Real Madrid'de ciddi anlamda üstünlük kurdu. Bu Ancelotti'nin çok alışık olmadığı bir durum. Ben en azından bu maçta bu döngünün kırılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Garanti oynamak isteyenler 0-2 çifte şans oynayabilir. Ama ben Real Madrid'in bu kez en azından bu maça özel son derece tempolu, hızlı bir oyunla Barcelona'yı yeneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla kuponumuza 2.55 oranıyla Real Madrid galibiyeti bu kez eklemiş oldum. 3 maç 3 maç 68 TL veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla da arzu edenler gol var seçeneğini işaretleyebilirler. Ama ben bu maçta çok gol olacağını düşünmüyorum. Temkinli bir oyunla Real Madrid maçı 1-0 alacağını düşünüyorum. Umarız sizlere verimli olmuştur analizlerimiz. Umarız keyifli bir akşam olur sizler için. 3 maçlık kuponumuz birazdan YouTube kanalımızda yayında olacak arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için saygı ve hürmetlerimizle efendim.